Arkadaşlar bugün sizlerle Adolf Hitler'in yaptırdığı ilginç bir araştırmayı paylaşmak istiyorum. İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru Hitler insanların neden kötü karar verdiğinin bulunmasını istiyor. Ya insanlar niye kötü karar veriyor? İnsanların kötü karar vermesinin altında yatan nedenler neler? Bunları bulun bana diyor araştırmacılara. Ve araştırmacılar Hitler'e bir rapor sunuyorlar. Raporda şunun altını çiziyorlar. İnsanların yanlış karar vermesindeki en önemli etmenlerden birisi şu: zihinsel olarak bitkin durumda olmak. Yani zihin yorgunluğu yaşayan insanlar yanlış kararlar veriyorlar. Hitler diyor ki zihinsel yorgunluk madem bu kadar önemli, o zaman bu zihinsel yorgunluğun belirtileri neler? Bunu bilelim, buna göre biz önlem alalım. Uzmanlar zihinsel yorgunluğun 6 belirtisini çıkarmış arkadaşlar. 1. Öfkelenme ve daha çok küfür etme. Sinirleniyor, kendine hakim olamıyor ve küfrediyor. 2. Kendi hataları için başkalarını suçlama eğilimi var bunlarda. 3. Karar vermeyi geciktirme durumu var. Karar veremiyor, vermek istiyor, kararsız, ne yapacağını bilemiyor, böyle bir belirsizlik yaşıyor. 4. Kendine acıma durumu var. 5. Bunlarda egzersiz yapmaya ve gevşemeye gönülsüz olma durumu var. 6. Bunlarda çok az yemek ya da çok fazla yemek gibi bir durum var. Yani yeme sorunu var. Hitler bu 6 zihinsel yorgunluk belirtisini öğrendikten sonra ne yapıyor arkadaşlar biliyor musunuz? Bu zihinsel yorgunluk belirtisi kimlerde varsa bunların hemen tespit edilmesini istiyor Hitler. Bunların kısa bir tatile gönderilmesi için emir yayımlıyor. Fakat Hitler kendisini bu kategoriye koymuyor. Ve kendisi tatile çıkmıyor. Küfretmeye, emretmeye ve kötü kararlar almaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, ilginç bir araştırma. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Hitler tatile çıkmalı mıydı? Neden çıkmadı? Biz hep karşı tarafın ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Ama aslında birçok konuda biz de kötü durumdayız. Bizim de desteğe ihtiyacımız var. Bunu görebiliyor muyuz? Ya da Hitler gibi çoğumuz bunu görmüyor muyuz? Evet, bu konuda sizler neler düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlarınızı yazın.